Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Ephesus Yayınlarından güzel bir problemimiz var. Sizler için yorumlamaya çalışalım. Benzerini daha önce de çözmüştük. Burada ben önce klasik yöntemimizden daha sonra anlatmaya çalıştığım bir yöntem vardı. Onun üzerinden yorumlayıp soruyu çözmeye çalışacağım. Bir kırtasiyeci kalemleri ikişerli veya üçerli olarak paketleyerek 65 adet paket yapıyor. Daha sonra bu 65 paketin 13 tanesini beşerli olarak yeniden düzenlediğinde paketlere koyduğu kalem sayısı 155 adetten 188 adete çıkıyor. Buna göre son durumda kırtasiyeci üçerli kalem bulunan paket sayısını yüzde kaç azaltmıştır? 65 paketin bir kısmı üçlü, bir kısmı ikili. Daha sonra bu üçlü ve ikili olanlardan bazıları beşliye dönüştürülüyor. Üçlülerden beşliye dönüştürülenlerin sayısını bulacağız ve üçlülerin ne kadar azaldığını, yüzde kaç azaldığını o dönüşüm üzerinden hesaplamaya çalışacağız. Şimdi öncelikle klasik yöntemimizde aklımıza gelen ilk denklem kurma yöntemimizde bir anlatmaya çalışalım. Öncelikle bizim ikili ve üçlü paketlerimiz var. Üçlü paketlerimizin sayısına x dersek toplam 65 paket olduğu için ikilikli paketlerimizin sayısı 65 eksi x gelecektir. En başta toplam kalem sayımızın 155 olduğunu buradaki cümleden anlayabiliriz. Çünkü son durumda 155'ten 188'e çıktığı söylenmiş. İkili 65 eksi x tane paket varsa bu bize 2 çarpı 65 eksi x tane kalem. Üçlü x tane paket varsa bu da bize 3x tane kalem verecektir. Toplam sayımızın 155 olduğunu biliyoruz. Buradan 130 eksi 2x artı 3x eşittir 155 gelir. X'imizi buradan 25 olarak bulmuş oluruz. Demek ki bizim üçlü paket sayımız 25, ikili paket sayımız da 65 eksi 25'ten 40 taneymiş arkadaşlar. Şimdi son durumda burada 155 kalemden kaç kaleme çıktığımızı görüyoruz? 188. Bunu sağlayan şunların içinden seçtiğimiz 13 tane paketin beşliye dönüştürülmesi. Şimdi ikili ve üçlü diyorum. İkililerden ve üçlülerden baktığımızda bundan y tane paket, bundan da arkadaşlar 13 eksi y tane paket beşli pakete dönüştürülmüş olsun. İkili paketten beşli pakete geçiş yaptığımızda her bir geçiş bize artı 3 kalem verecektir. 13 eksi y tane pakette bunu yapmışsak ekstradan 3 çarpı 13 eksi y tane kalem gelir. Üçlü paketten beşli pakete geçtiğimizde her seferinde artı 2 kalem gelir. Y tane pakette bunu yapmışsak bu bize artı 2y tane kalem verecektir. İşte bu bizim kalem sayımızdaki değişikliği bize verir arkadaşlar. Kalem sayımızdaki değişikliğin 155'ten 188'e 33 olduğunu gördüğümüz için bu toplam kaça eşittir? 33'e. Buradan 3 kere 13 39 eksi 3y artı 2y eşittir 33'ü verir. Y değerimiz de 6 olarak bulunmuş olur. Demek ki 25 tane üçlü paketin 6 tanesi neye dönüştürülmüş? Beşli pakete. 40 tane ikili paketin de 13 eksi 6'dan 7 tanesi beşli pakete dönüştürülmüş. Bu da bizim kalem sayımızı 155'ten 188'e çıkartmış.
Buna göre son durumda kırtasiyeci üçerli kalem bulunan paket sayısını yüzde kaç azaltmıştır diyor. 25 tane üçerli paketimiz varken 6 tanesi gitmiş. 25'te 6 alt azalma olmuşsa yüzde kaç azalma olmuştur diyebiliriz. Bakın bu bunun 4 katı. Burada bunun 4 katı gelecektir. Aradığımız yüzde 24 olarak gelmiş olacaktır. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir arkadaşlar. Şimdi daha önce de anlattığımız bir yöntem vardı. Onun üzerinden ben anlatmaya çalışacağım. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Şimdi bizim 65 paketimizin her biri arkadaşlar diyelim ki üçlü paket olsaydı. 65 kalemimizin her paketimizin her biri üçlü paket olsaydı 65 çarpı 3'ten bizim 195 tane kalemimizin gelmesi gerekirdi. Bu paketlerden bir tanesi bile ikili olsa 64 çarpı 3 artı 1 çarpı 2'den bu sefer bizim kalem sayımız 194 olurdu. Bakın üçlü paketlerimizden bir tanesini bile ikiliye döndürdüğümüzde kalem sayımızda bir azalma oldu. Bunun sebebi 3 ve 2 arasındaki farkın 1 olması. Biz toplamda 155 kaleme ulaşmaya çalışıyoruz. Hepsini üçlü aldığımızda 195 kalem gelmiş. Üçlüden her ikiye dönüştürmemizde bir kalem azalıyorsak 195 eksi 155'ten 40 kalem azaltmak için 40 tane paketi ikiliden üçlüye çevirmemiz gerekir. 40 tane paketi üçlüden ikiliye çevirmemiz gerekir. 40 tane paketin üçlüden ikiliye dönüşmesi demek aslında ikili paket sayımızın 40 tane, üçlü paket sayımızın da 25 tane olması demektir. Bunu şuradan da yakalayabilirdik. Her biri ikili paket olsaydı 65 çarpı 2'den 130 tane kalemimiz olurdu. Bu ikililerden her birini üçlüye çevirdiğimizde 64 çarpı 2 artı 1 çarpı 3 dediğimizde 131'e çıkıyoruz. Her seferinde bize ekstra bir kalem gelirdi. Az öncekinin aynısı. Orada bir azalma oluyordu. Burada bir artış oluyor. Peki biz 130'dan kaça çıkmak istiyoruz? 155'e. Kaç tane bir eklememiz gerekir? 25. Demek ki 25 tane ikili paketi üçlüye çevirmemiz gerekir. Bu da bize üçlü paket sayımızın 25, ikili paket sayımızın da 65 eksi 25'ten 40 olduğunu söyler. Aynı değerleri yakalamış olduk. Şimdi ikinci durumda da buna benzer mantıkla bakacağız. Onu şurada devam edeyim arkadaşlar. Biz bir ikiliden beşliye dönüştüreceğiz. Bir de üçlüden beşliye dönüştüreceğiz. Bu dönüştürdüğümüz toplam sayı ise 13 paket. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edin. İkiliden beşliye dönüştürdüğümüzde bu bize artı 3 kalem verecektir. Üçlüden beşliye dönüştürdüğümüzde bu bize artı kaç kalem vermiş olacaktır? 2 kalem vermiş olacaktır. Diyelim ki tüm paketlerimiz ikiliden beşliye dönüşmüş olsaydı 13 paketin hepsi birden. Bu durumda 3 kere 13'ten artı 39 tane kalemin gelmesi gerekirdi. Ama buradaki toplam kalem sayısındaki değişikliğin 33 olduğunu görüyoruz. Demek ki 39 tane değil, bize 33 tane artış lazım. Peki ikiliden beşliye değil de üçlüden beşliye dönüştürdüğümüzde ekstra kalem sayımız kaç olur? 2 olur. Yani bakın bu 3'ten 1 eksiktir. Şöyle diyeyim, 13 paketin 13'ünü birden ikiliden beşliye değil de 12'sini ikiliden beşliye, birini üçlüden beşliye dönüştürmüş olsaydık 12 çarpı 3 artı şuradan da ekstra 2 kalem gelecekti. Bir tane 2'den bakın 38 tane kalem artışı oluyor. Yani ikiliden üçlüye geçtiğimiz her durumda kalem artışımızda bir azalışın olduğunu görüyoruz. Biz 39'dan kaça inmek istiyoruz? 33'e.
Bu durumda 39 eksi 33'ten 6 tane kalemin ikiliden beşliğe değil üçlüden beşliğe dönüştürülmüş paket olması gerekir arkadaşlar. Demek ki bu 13 tane paketten 6 tanesi üçlüden beşliğe dönüşüm sağlamıştır. 13 eksi 6'dan 7 tanesi de ikiliden beşliğe dönüşüm sağlamıştır. Bakın ikiliden beşliğe geçtiğimizde her pakette artı 3 kalem gelir. 3 kere 7 21'i verir. Üçlüden beşliğe dönüştürdüğümüzde her paket dönüşümü bize artı 2 kalem verir. 2 kere 6'dan 12 ekstra kalem gelir. 21 12 daha bize ekstra 33 kalemi vermiş olur. Demek ki üçlüden beşliğe dönüştürdüğümüz şu 13 paket sayıdan paketten sadece 6 tanesi üçlüye beşliğe, üçten beşliğe dönüşmüş. 7 tanesi ise ikiliden beşliğe dönüşmüştür diyebiliriz arkadaşlar. O zaman 25 tane üçlü paketin 6 tanesi beşliğe dönüşmüşse 25'te 6 ise yüzde kaç olur diyerek yine yüzdemizi 4 katı 4 katından 24 olarak hesaplamış oluruz. Doğru cevabımızın da C şıkkı gelmesi gerekir. Arkadaşlar umarım anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur. Burada şöyle de düşünebiliriz. İkiliden beşliğe dönüşmüş olsaydı hepsi, pardon üçlüden beşliğe dönüşmüş olsaydı her seferinde artı 2 kalem gelirdi. Hepsi bundan olsa 2 kere 13'ten artı 26 kalem olur. Ama biz artı 26 değil artı kaç arıyoruz? 33. Demek ki 26'yı 33'e çıkartmak için 7 tanesinin ikiliden beşliğe dönüşmesi gerekir. Çünkü 33 eksi 26 bize 7'yi verir. Arkadaşlar 13 eksi 7'den de 6'sı yine buraya kalacaktır diyebiliriz. Ve üçlülerden 25 tane üçlü paketten 6 tanesi beşli pakete dönüştürülmüştür diyebiliriz arkadaşlar. İki yoldan da anlatmaya çalıştım. Bence bu güzel bir bakış açısı. Anlatımımızda açıklayıcı olduysa çözümlerde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Doğru cevap da C şıkkı 24 gelmiş oldu. Umarım çözümler açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.